Arkadaşlar herkese selam. Aracımız 2006 model Ford Mondeo. Arkadaşlar bu Ford Mondeo'larda dikkat edilmesi gereken unsurlardan bir tanesi de çok bozulan malzemesini size şimdi anlatacağım. Enjektörlerinin bobinlerini patlatmış. Enjektör memelerinin püskürtmeleri 64 olması gerekirken 76-75 geliyor. Bu da araca marşa bastığınız zaman hem geç çalışma hem rolantide dalgalanma, tekleme gibi sorunlar yapıyor. İşte abimiz işletmemize geldi arkadaşlar. 4 enjektörümüzü söktük güzelce. Kontrollerini yaptık. Şöyle. Hepsinin çok kötü olduğunu gördük. Elimizde kalmamıştı enjektörümüz maalesef. 4 tane bir esnaf arkadaşımızdan bulduk. Hepsi test raporlu. Güzelce montaj işlemini yaptım. Arabamız şu anda saz gibi oldu. Bu araç yani iş ilk başta geldiğinde marşa vurduğunuz zaman çalışmama sorunu vardı. Müşterimiz her seferinde şuradan balata spreyi sıkarak aracı çalıştırmaya çalışıyormuş. Artık onlar tarih oldu inşallah. Şöyle göstereyim hatta size. Aracın tek marş çalıştığını, çalıştığı zaman gaz yememe gibi sorunlar yapıyormuş. Hepsi bitti çok şükür. Aracı stop ettim görmüş olduğunuz gibi. Kontağımı açtım. Araç otomatik bu arada. Gördüğünüz gibi hiç gaza falan basmadım. Şöyle göstereyim. Tek marş çalışıyor. Yani arkadaşlar bu Ford Mondeo'larda dikkat edilmesi gereken en önemli unsurlardan bir tanesi enjektör arkadaşlar. Enjektör bakımlarını zamanınızda yapın. Yoksa çok ciddi masraflar arkadaşlar çıkıyor. Bu ara her şey çok pahalı zaten. Mesela bu aracın 4 enjektörü komple çıkma değişti. İç valfleri sıfır gerçi aldığımız enjektörlerin. Aracı bitirdik, çalıştırdık, araba düzeldi. Problem yok ama aracı bilgisayara bağlayıp rail basıncını, rail ölçümünü yaptıktan sonra railde bir 15-20 derece bir gezme tespit ettik. Dolayısıyla şu, hatta buraya koydum eskisinde, şu basınç sensörünü de sıfırlamak zorunda kaldım. Eskisinde bu torpido gözünü attım zaten. Bu da aldığımız enjektörlerin test raporları 4 tane. Araba şu anda saz gibi oldu maşallah. Mazot filtremizi de söktük, değiştirdik komple. Aracın pompası sağlam çıktı şansımıza. Pompaya herhangi bir işlem, bir şey yapmadık. Çok güzel oldu. İnşallah abimiz aracını iyi günlerde kullansın. Ford Mondeo'larda bu dediğim sıkıntılar olduğu zaman çalışıp gaz yememe, motorun böyle işte bir baygın çalışması gibi sorunlar olduğu zaman enjektör bobinleri zayıf olabiliyor veya enjektörler fazla püskürtmeden dolayı da motor boğup araç kendini korumaya alabiliyor. Bu aracımızı tertemiz, Allah'ın izniyle tertemiz yaptık, teslim ettik. İnşallah abimiz iyi günlerde kullansın. Aracımızı kendisi Polat'tan getirdi. Arkadaşlar sorular için lütfen mesai saatlerinde işletmemizi arayarak iş numarasından soru ve arıza öğrenmek için lütfen WhatsApp no üzerinden yazın. Çünkü aramalara cevap veremiyoruz. Durum böyle arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler. Hizal Pompa'dan selamlar.